Size iki boyutlu tasarım anlattım. Üç boyutlu tasarımı anlattım. Teknik resmi daha göstermedim, merak etmeyin, göstereceğim. Tasarım mantalitesine giriş yaptık ki ileri eğitim setinde bunlar çok daha derin anlatılacak. Neye göre bir mühendis tasarım yapar veya bir Ar-Ge çalışanı. Artık montajı görmenin zamanı geldi. Çizdiklerimizi bir araya toplayalım, değil mi? Montaj iki şekilde yapılır. Daha doğrusu üç şekilde yapılır. 2 artı 1 diyelim ona. İlk önce birincisi sıfırdan parçalar çizip bunları birleştirmek. İkincisi internetten, mesela 3dcontentcentral.com'dan hemen örnek göstereyim. Mesela buradan 3dcontentcentral.com hazır parçaları indirmek. Ya da TraceParts'tan, ki SpaceClaim'in de bizim Natron yazılım olarak temsilcisi olduğumuz SpaceClaim'in de altın ortağı. Zaten SolidWorks'un çoğu altın ortağı, bizim de altın ortağımız DBWorks gibi. TraceParts'tan hazır parçaları indirip bunları direkt kullanmanızdır ki TraceParts SolidWorks'e göre 6 kat daha büyük bir kütüphane işliyor. Mesela SolidWorks'un toolbox'ında yaylar, işte Bosch, Rexroth ya da Festo ürünleri falan yoktur. TraceParts'ın kendisinde bunlar çok daha fazladır. Ona da örnek vereyim. Bu gördüğünüz kütüphane ki Türkçe desteği de var. Dünyadaki en büyük CAD kütüphanesi. SpaceClaim'in içerisinde bizim sattığımız SolidWorks rakip demeyeyim de SolidWorks de zaten hemen hemen aynı aileden geliyor. SolidWorks de Mike Payne'in, ProEngineer de Mike Payne tarafından yazıldı. SpaceClaim de Mike Payne tarafından oluşturuldu. Bunların hepsinde yeri vardı. Anlattığımız şeye geri dönersek tracepartsonline.net'ten de parça indirebilirsiniz. Yani sizin oturup bu parçaları çizmenize gerek yok zaten. SolidWorks'e geri dönersek bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem dedik ki sizin çizmenizdense internette indirmeniz. O ikinci yöntemdi. Üçüncü yöntemse montajın içinde parça tasarımı. Montajın içinde parça tasarımı demek mesela bir aracın kapısını tam aracın üzerinde ölçüleri almadan tasarlamak, tam yerine göre veya bir şişenin kapağını tam o şişenin ağzında tasarlamak gibi. Şimdi temel olarak montaj nasıl bir şey onu görelim. Ben üst düzlemde gelip bir dikdörtgen çiziyorum. 170, 100, 40. Sonra gelip bunun üstüne nasıl tam orijinini oturtturuyorduk? Tabii ki merkezcil olduğu için orijine tıklayarak.
51 diyorum. Niye 51 dediğimi göreceksiniz. 50 yapmayın. Ve kesme işlemi yapıyorum. Sonra ikinci bir sayfa açıyorum. Burada da gelip bakın özellikle üst düzlemde çizmeyeceğim. Şimdi montajda bilmeniz gereken bir şey var. Montajda parçalarınızı düzlemlerine göre doğru çizerseniz gittiğinde de tam yanında gelir. Üst düzlemde çizmeyeceğim. Özellikle hizalı durmasın diye sağ düzlemde çizeceğim. Burada bile onu düşünmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ben bir şeyi çizersem en sonunda nereye varır gibisinden. İşte buna 50 diyorum. Deliğe 51 demiştim. Bunun kendisine 50 diyorum. Ekstrüzyonla katılık verme. 42 diyorum. Parçamın kalınlığı hatırlarsanız 41'di. Hatta 45 diyeyim, arkadan daha bariz şekilde çıksın. Evet. Şimdi bu başa geliyorum. Dik bakıyorum. Çizime girdim. Çap 65. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz bu arada. Yani ben kendi kendime çizmiyorum değil mi? Deli gibi. Haluk Hoca delirtti demeyin sonra. Peki. Bunu da çizdim. Bunu da kırmızıya boyadım. Sarı kırmızı gitmeyelim. Evet. Şimdi benden nefret etmenizi sağlayacak hareketi yapıyorum. Ve bunu maviye boyuyorum. Hatta laciverte. Tamam, devam edelim. Şimdi iki tane tasarımım var. Bakın. Birincisi bu parça, ikincisi bu parça. Bunun çapı 50, bunun deliğin çapı 51. Şimdi bunu bununla monte edeceğiz. Şimdi montaja parça göndermenin birden fazla yolu var. Bir, gelip yeni deyip ya da şuradan montaj sayfası açmak. Açılan sayfada otomatikman diyor ki montaja parça çağıracağım. Nereden çağırayım? Göz at diyerek çağırabilirsiniz. Masa üstünde bir yere kaydettiyseniz. Ya da sayfaları hizalayıp şöyle, pardon, bunları sürükle bırak taşıyabilirsiniz. Yani bunlar sanki dosya taşıyormuş gibi. Ha, kaydetmeyi unuttuk tabii bunları, bravo. Parça 1. Kaydetmezseniz montajı atamazsınız, bunu bilin. Bakın geldi. Kaydettim. Buna da parça 2 diyelim.
Şimdi bakın birinci parça geldi. Şimdi montaja bu parçaları getirme sıranız dahi önemli. Neden? Şu an montajdayım. Montajda olduğumu nasıl anlıyorum? Şunu bu arada bırakalım. Montajda olduğumu bakın artık şuradaki logo sadece sarı bir parça değil, ters T harfi değil, yanında yeşil bir şey var. Ayrıca SM yazıyor. Assembly yani montaj. Tabii ki buraları da isimlendirebiliyorsunuz. Yani atıyorum diyebiliyorsunuz ki pardon. Boşuna buradan arıyorum çünkü zaten kaydedince ismi değişiyordu. Bir yandan da benim hatam. Assembly mesela atıyorum kapı montajı diyorum. Attım. Artık buraya kapı kelimesi geliyor. Şimdi <clears throat> ikinci parçayı buraya getirmek yine sürükle bırakla olabilir. Ya da bileşen ekleye basarsınız. Yeni bir parça çizersiniz ya da hazır bir parçayı çağırırsınız. Bakın zaten bileşen ekleye basınca mevcut parçaları gösteriyor. Parça 1'i getirdim, parça 2'yi getireceğim. Hemen ekrana bir ön görünüm geliyor. Parça 2'den bir tane daha getirmek istiyorsam o da geliyor. Parça 2'yi getirip boşluğa bırakıyorum. Şimdi burada fark etmeniz gereken bir şey var. Parça 1'i tutup, parça 2'yi tutup, yani şu pimi tutup, öyle söyleyeyim. Iyice dağıldım ben. Lacivert pimi tutup istediğim gibi gezdirebiliyorum ama sarı parçam gezmiyor çünkü sabitlenmiş. Bu ne demek? Montajların bir prensibi var. İlk gelen parça sabittir. Yani gerçek hayatta da bir montaj yapacaksak önce kasayı koyarız ve kasa sabittir ya. Yani ayakta dolaşarak kasa toplar mısınız? Toplamazsınız. İlk önce gelen parça, o yüzden büyük parçayı getirin ya da referans parçasını, sabit durur. Sonradan gelen parçalar ona monte olup da sabitlenene kadar içinden geçer, sağından çıkar, her şeyi yapar. Bu sabitlemeyi bozmak için sağ tıklayıp sanal yap demişler ya. İnanmıyorum. Sanal yap da yeni çıktı. Neyse. Peki. Çeşitli ilişkiler vermeniz gerekiyor. Yani mesela 100 gibi. Tabii ki bu 100 tamamen Türkçe'ye çevirirken çıkartılan rezalet bir şeydir. Çünkü normalde yüzer hale getiren, yani serbest hale getirir, float kelimesinden çıkmıştır. Tekrar sabitle dersem sabitlenir. Bu parçayı da olduğu yere sabitleyebilirsiniz. Bakın gezmiyor. Sağ tıklayıp sonra 100 diyebilirsiniz.
Peki bu parçayı buna nasıl monte edeceğiz? Gelelim işin sadetine. Bütün montajların kısa ve kolay yolu vardır. Bizim montajımızın kısa ve kolay yolu montaj ilişkisi. Türkçe'ye yine başarılı bir çeviri olan Smart Mate aslında. Smart Mate'e basarsınız. Parçanın, bakın şurayı temizleyeyim, burayı hep temiz tutun. Dış yüzeyine, eksenine, deliğinde içine basarsınız. Hemen hizalanır ama ters duruyor. Ters durma sorunu çözmeniz lazım. Bakın hemen şurada yön değiştirme oku var. Montaj ilişkisini terse çevir. Görüyor musunuz? Buna bastığınız anda bu parça düz döner. Okey dedim. Sonra da şu iç yüzeye ve şu tabana basıyorum. Direkt gidip yerine oturuyor. Okey diyorum. Artık bu hiçbir şekilde yerinden çıkmıyor. İstediğiniz kadar taşımaya çalışın. Verdiğiniz ilişkiler, bir tanesini geri aldım sadece. Bakın istediğim gibi dikeyde hareket ediyor ama şu eş merkezlilik devam ediyor. Verdiğiniz tüm ilişkiler bu ağacın en altına gelir. Ağaç dediğim şey şu liste. Bu listenin en sonunda bakın verdiğim ilişki var. Eğer gelip bu listeden bu ilişkiyi klavyeden delete tuşuna basıp evet dersem artık parçam yine gezer. Parçaları tekerleğe basılı tutup çevirirseniz bütün sistem döner. Parçalardan herhangi birinin üstüne sabit değilse sağ tuş basıp çevirirseniz parça döner, sol tuşla da taşırsınız. Sistem dönüyor, tekerleği basılı tutuyorum. Tekerleği basılı tutup mouse'u masada oynatıyorum. Tekerleği ileri geri çevirmiyorum. Bakın ileri geri zoom in zoom out'tur. Sağ tuş basılı tutuyorum. Parçayı çeviriyorum. Bakın alttaki dönmüyor. Sadece üstteki sabit çünkü alttaki. Sol tuşla da taşıyorum. Montaja genel bir giriş yaptık. Daha sonraki eğitim videolarında montajı detaylandıracağız.